Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. İstanbul'da yaşayan Uygur Türkleri Çin'i protesto etti. İstanbul'da bir araya gelen Uygur Türkleri, Çin yönetimi tarafından kamplarda zorla tutuldukları aileleriyle görüşemediklerini belirterek Çin'i protesto etti.
Sesim geliyor mu? Merhaba saygıdeğer katılımcılar. Merhaba gerçeklerin peşinde olan mazlumların
Beyazıt Meydanı'nda bir araya gelen gruptakilerin bazıları yaşanan baskıya dikkat çekmek amacıyla el ve ayaklarını zincirle bağlarken bazıları da mahpus kıyafeti giydi ve ulaşamadıkları yakınlarının fotoğrafları basılı afişleri kaldırarak eylem yaptı. Eylemde grup adına konuşan Mirza Ahmet İlyasoğlu, Çin yönetimi tarafından Doğu Türkistan'da kurulan toplama kamplarında çok sayıda insanın kötü muamele ve işkenceye maruz kaldığını, tüm bu uygulamaları gerçekleştirirken Çin Komünist Partisi'nin uluslararası hukuku ayaklar altına aldığını dile getirerek şu anda burada toplananlar kampların canlı şahitleridir açıklamasını yaptı.
böylesi güzel bir günde biz Doğu Türkistanlılar aslında annemizin, babamızın, kardeşlerimizin ve yakınlarımızın beraber yaz tatilini geçmek sağlayacak isterdik. Ama maalesef ve maalesef tam aksine şu sıcak güneşin altında ellerimizde onların fotoğraflarıyla size bir daha olmasın denilen toplama kampının
Konuşmanın ardından aile üyeleri kamplarda bulunan ve onlarla iletişim kuramayan Uygur Türkleri yaşadıklarını anlattı.
Gördüğünüz gibi otuz seneli devlet memuru. Gördüğünüz gibi burada görünen herkes iş adamı, devlet memuru, sanatçı, iş adamları, din adamları. Bunların hiçbirine eğitime ihtiyacı yoktur. Çin sadece eğitimi bahane ederek Uygur Türklerini yok etmek istiyor. Ve şu anda soykırım yapıyor. Ben insanlığına sesleniyorum, insanlığa sesleniyorum. Eğer ki biz buraya insanlığa güvenerek buraya çıktık. Çin'i karşımıza insanlığa güvenerek karşımıza aldık. Eğer ki dünyada hala bir insanlık varsa, insan ruhunu taşıyanlar varsa artık bu zulüme dur deyin. Arkadaşlarım, ben Müslüman dünyasına ses etmek istiyorum. Ey İslam dünyası, zulümü göremeyen, soykırımı göremeyen İslam dünyası uyan. Toplama kamptaki tutuklu olan Uygur Türklerinin iç organlarını Çin mecburi alarak, İslam ülkelerine helal organ diye satarak ve o sizden kazandığınız paralarla Çin, Çin Uygur Türkleri yaptığı soykırıma karşı sizi susturmaya çalışıyor. Ey İslam dünyası, artık uyanın.
Belçika'da yaşayan Uygur Türkleri Çin'i protesto etti. Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı baskı ve işkenceler Belçika'nın başkenti Brüksel'de yüzlerce kişi tarafından protesto edildi. Belçika'da Merkez Tren İstasyonu önünde toplanan Belçika Uygur Derneği ve Türk Sivil Toplum Kuruluşları Çin'in Doğu Türkistanlı soydaşlarına yaptığı baskı, zulüm ve katliamların on birinci yıl dönümünde eylem yaptı. Yaklaşık üç yüz kişi Uygurlara özgürlük, soykırımı durdur, toplama kamplarını kapat yazılı pankartlar açtı.
Gösteride Fransızca ve İngilizce yapılan basın açıklamalarda yaklaşık beş milyon Uygur Türk'ünün Çin tarafından toplama kamplarına kapatıldığı, Çin'in bu gerçeklerin dünya tarafından bilinmesini istemediği ifade edilirken, Çin Komünist Partisi'nin toplama kampları kurarak insanlık dışı eylem içerisinde olduğu vurgulandı. Doğu Türkistan'da yaşanan Urumçi katliamı hakkında konuşan Belçika Uygur Derneği Başkanı Abdülmuttalip Ömerov, katliamın acısını hala hissediyoruz ama acımızı içimize gömerek mücadelemiz amacına ulaşana, katliamlar ve baskılar temelle son bulana kadar davamızı sürdüreceğiz ifadelerini kullanırken bu korkunç katliamı Uygur Türkleri olarak dünyaya hatırlatmak istediklerini dile getirdi. on dördüncü Türk Dünyası Basın Konferansı Yalova'da gerçekleştirildi. on dokuz yirmi iki Temmuz günleri Yalova'da on dördüncü Türk Dünyası Basın Konferansı düzenlendi. Doğu Türkistan meselesinin ele alındığı konferansta Doğu Türkistan tarihi ve mevcut durumu gösteren resim sergisi açıldı. Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği Başkan Yardımcısı gazeteci Musa Can Er, Doğu Türkistan toplumunu temsilen açılış törenine katıldı ve Yalova Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Tutu'ya Doğu Türkistan bayrağı takdim etti. Türk dünyasında yaşanan sorunlar, özellikle Çin zulmü altında yaşayan Uygur Türklerinin iki bin on yediden beri ceza kamplarında beş milyondan fazla insanın alıkonulduğu, Uygur kadınların zorunlu kısırlaştırmaya tabi tutulması konuları detaylıca anlatıldı. Toplantıda uluslararası toplumun konuyla ilgili endişeleri dile getirilirken, Türkiye'deki Çin Büyükelçiliğine ve Çin Dışişleri'ne mektup gönderilmesi kararlaştırıldı. Ayrıca toplantıda Türkiye'ye sığınan Uygur Türklerinin nüfus işlemleriyle ilgili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türk dünyasındaki insan hakları konularına ilişkin bir mevzuatın önem arz ettiği de konuşuldu. Toplantıya Türkiye, Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan, Rusya, Afganistan, Bulgaristan, Yunanistan, Irak Türkmenleri, Kırım Tatarları, Belçika ve Fransa'dan delegeler katıldı. Çin, Uygurların mevcut durumunun Yahudi geçmişine benzetilmesine tepki gösterdi. İngiltere Yahudi Delegasyon Başkanı Maria von der Zeyl tarafından kaleme alınan bir makalede insanlar yetmiş beş yıl önce trene binmek zorunda kaldı. Dindar insanların sakalları kesildi ve kadınlar kısırlaştırıldı diyerek Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'daki Müslüman Türklere yönelik yaptığı muameleleri Hitler Almanya'sına benzetti. Çin'in iki seçeneği olduğu vurgulanan makalede Çin Komünist Partisi'nin zulme son vermesi gerektiği, aksi halde mevcut yolda devam ettiği müddetçe sonsuza kadar dünya toplumu tarafından hakaret edileceği ifade ediliyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü yirmi dört Temmuz tarihli makaleye yönelik Pekin'de düzenlediği basın toplantısında muhabirlerin sorularını yanıtlarken tepki göstererek bu karşılaştırmanın asılsız olduğunu ve Çin Komünist Partisi'nin Xinjiang politikası Çin'in iç meselesi olduğu, diğer ülkelerin müdahale etme hakkı olmadığını söyledi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.